Merhaba arkadaşlar, ben Kral Oyunculardan Patron, bir Adventure Map ile karşınızdayım. Suikastçı yok yanımda. Bunu tek başıma çekeceğim. Hemen oyuna başlamak istiyorum. Merak ettim. Okumayacağım hiçbir şey. Bunlara basarsam ne olur? Aa zaman dur. Diyor. İlk önce sen domuz. Domuz yürü. Domuz. Sen atla hemen. Sen atlayacaksın hadi. Hadi lan. Sen atla hadi. Kurban. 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 Kışın döndür. Kurban. Kurban. Hadi git aşağı. Öldün mü? Ana baba oldu lan domuzu. Neyse. Ben gidiyorum. Öleceğim abi, öleceğim. Öldüm. Pis domuz, senin yüzünden öldüm. Atla. Kendi kendine gidiyor lan. Abi yine ya. Yine geberdim. Hadi yapacağım. Yapacağım, yapacağım. İkinci ölüşüm. Atla. Kesin burada. Senin anan güzel mi ya? Ölüp öl. Anası güzel herhalde bu map'in. Level 1 daha level 1'deyiz daha. Level level level. Çarptım. Bug oluyor mu acaba? Dur şuradan gidiyoruz. Bug oluyorsa yapayım. <laughs> Yok abi, olmayacak. Yine ya. Tam düşeceğim yerleri koymuşlar ışık taşlarını. Şöyle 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 şöyle. Hadi be. O oraya bir girsin. Çüş çüş. FPS 2 oldu. 50'ye çıktı. 60. Şu anda 60. Tamam, devam et. Atla aşağı. Arkadaşlar ben en iyisi videoyu durdurayım. Atlayınca açayım. Yoksa bu atlayamayacağım ben. Hadi bakalım. Atlayınca açacağım tekrar. Başardım, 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 başardım. Aa, diamond. Başardım arkadaşlar. Hemen videoyu durdurduktan sonra hemen yaptım yani. Keşke durdurmasaydım. Daha her neyse artık. Birleştireceğiz oraları. Hadi gidelim.
Allah dur. Next level. Oh, geberiyor. Bu ne? Bir daha mı atlayacağım ya? Abi ben atlamasam olmaz mı ya? Açık kalsın işte böyle. Aha. Ah. Dur FPS yüksel. 50, 60 ha. Abi yüksel, ileri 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 ileri. Aa, su oradaymış. Yapardım lan ben bunu. Ben dibinde sanıyorum suyu. Ah. Benim anlamadım. Nasıl çevirmişler yani şeyi. Şeyleri nasıl çevirmişler? Bu ağaçları ağaçları. Abi orada su var diye atlayıp duruyorum bak oraya. Hadi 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 hadi, yes. Vaa, yaptım. Şimdi nereye gideceğim? Yaptım. Nereye gidiyoruz? Ha, burada. Ne güzel de yaptım lan. Benim anlamadım o ağaçları nasıl yan yapmışlar. TP. Level 3. Aa, az önce bug oldu lan, bu yok oldu. Bu ne? <gasps> Aha, biliyorum bunu. Vay vay. İşte burada bu çok kötü. Allah! İnsanın kafası karışıyor. Dur. FPS yine düştü. Neden böyle bir problem var? Atladım. Hadi yapacağım. Hadi yapacağım. Hadi yapacağım. Yapacağım. Yaptım. Yaptım. Oh yeah. Yeah. Şurada chest var galiba. Şurada chest. Ha, şuralarda bir yerde chest gördüm gibi geldi bana. Aa, yukarıda. Gördüğüm gibi geldi ama görmüşüm. Nerede lan? Ha, şuradaymış. Hop. O ikinci diamond'ı buldum. Hadi gidelim. Arada bir takılıyor. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Bu ne ya? Yine mi? Abi full atlama map'i ya. Aha, kaldı böyle. Ne oldu lan? Aa, chest.
Ne oldu lan? Oy, ne oluyor? Heh. Şimdi şuradaki chest'i açayım bir. Oba. Güzel. Bunları satsak ne oluyor? Bu ne lan? Ben gidiyorum. Ha, orası gizli kapı gibi bir şey. Anladım. Mesela burada şurada bir yerde olması lazım. Orada olduğuna göre. At bunu böyle, at bunları. İç bunu. Atlıyorum. Oha. Ne bu şimdi, apartman mı? Küt diyecek bak. Çat diye atlayıveririz. Su nerede? <laughs> Abi suyu göremedim ya. Suyu göremedim. Suyu görebilsem atlarım ha. Herhalde şu yolun tam ortalarında bir yerde. Su yok. Abi su yok. Su yok lan. Yok beyler, su yok. Su yok. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmam gerek. Geldim arkadaşlar. Ha, en son su yok diyorduk. Arkadaşlar burayı game mode'la geçmemiz lazım. Su nerede bir bakayım aşağıya. Sonra yeniden atlamayı deneriz. Evet, bu su ne yapıyor burada? Su ne yapıyor burada su? O suyu nasıl oraya koymuşlar? Nasıl becermişler? Yalnız şehir güzelmiş. Ha işte su bu tarafta. Ha, yarım saat çıkarız artık buradan. Hadi lan hadi. Çıkamadık. Ha. Game mode 0. Ha. Hadi gidiyorum. Ouch. <laughs> Öksü gibi yapıştım ha yere. Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz. Aa, iki kare kalmış ya. İki blok boşlukla. Hadi hadi Yeah, şak diye ses çıktı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bitti mi? Ha, şurada. Buradan nereye? Aa, chest. Elmas. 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 Bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Bitmemiştir lan. Şurada gizli kapı falan vardır, hadi. Bitmesin ya. Bitti mi? Bitti mi yani? Bu kadar mıydı? Allah cezanızı vermesin hemen. Aa, bitmemiş lan. Yarım saattir diyorum. Bitti mi, bitti mi, bitmedi. TP. Dur. At şunun içine. At şunun içine. Koy. Şurada şurada dursun. Ne? Level 5. Hı. Ocan düşe yana gebe gide gide geberdim. <laughs> Boyun posun devrele. Allah belanı vere. Allah'ım yarabbim, FPS niye düşüyorsun? Boyun posun devrile FPS, geberdim yine. Au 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 au, au. Allah belanı. Beyler, bug yapılıyor mu? Yani bug dediğim de şu arkadaşlar, mesela ben buradan oraya atlayabilirsem şey olmuyor. Başka bir tarafa daha atlayacaksın böyle. Oraya atladığında canın gitmiyor. O şekilde bir şey yani. Da başka bir yer yok mu? Orası var. Oraya atlarsak gebeririz zaten. Neyse, şuraya atlamak. Aa! Beyler üzgünüm, burası geçilecek gibi değil. Ben game mode'da burayı geçeceğim. Game mode'da geçmeyi düşünüyorum. Yürü yürü. Düştük. Çüş yani, benden buraya düşmemi istiyorlar. Nereye gideceğiz? Buradan mı? Ha, dur, game mode'dan çıkak. Abi yani ben oradan nasıl geçeyim ya? Azıcık da beni düşünüyor. TP bas.
Dur bakayım. Level 6. Çüş ya. Abi niye kasıyorsun? FPS düştü. FPS 46, niye takılıyorsun sen? 46'da niye kalıyorsun? Zaten bok gibi oynuyoruz. No. Bunlar da bok gibi. Ve kökten boklaştı. Abi kökten bok oldu ha. Fuck you bitches. Fuck fuck. Fuck you bitches. Fuck you man. Atla. Oh. Dur dur, burası basit, dur. Dur, anladım. Ben geçeceğim burayı da. Basit de. Benim kasanın ta nasıl ne kadar ne? Atla. Tam böyle kıçını sokmuş. Kıçını böyle deleyim senin. Saat kaç? Saat kaç ya? 1.45. Güzel. Beyler şurayı da geçeyim de şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Şey olacak. Yani seri gibi olacak bu. Biraz zaman alacak. Yani ikinci bölümünü çekeceğim yani bu map'in. Atlama map'i ikinci map. Sikerim. Sikerim, adam gibi durun. Kaçıncı leveldeyiz? Bakalım. 7. leveldeyiz ve arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Yine bilgisayarda kasıyor zaten durmadan. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. He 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 he.